Merhaba, iyi akşamlar. 29 Ocak Çarşamba günündeyiz. Saat 11.30. Şimdi ben bugün yaptıklarımdan birazcık kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle kitap okudum. Paragraf çözdüm. 23 soru. Problem yaptım. 2 saat falan. Hatta biz 1,5 saat orijinalden sayı probleminden falan çözdüm. Geometriyi çözdüm. 2-3 test. Çemberdeyim şu an bu arada. Göstereyim. Kenan Kara'dan ilerliyorum bu şekilde. İşte sorularını falan çözüyorum. Hem soru bankasını aldım hem de konu anlatımını, şeyini işte video ders defterini. Bence çok iyi. Gerçekten mükemmel. <laughs> Onu da çok seviyorum. Onun dışında ne yaptım? Bugün AYT Matematik'te logaritmaya geçtim. Aslında daha bir saat falan çalışacağım. Fizik çalışmayı düşünüyordum. Ama sanırım çalışsam çok verimli olmayacak gibi. Totalde 7 saat çalıştım ama bunu bir 8'e yükselteceğim. Yani sanırım AYT fizik çalışacağım. Hiç çalışmasam üzülürüm herhalde. Tekrar da yapabilirim ya da işte tekrarlarım AYT, TYT, MEB kitabından bir saat. Belki de yarın sadece AYT fiziğe odaklanmam gerekiyor. Hani onu bir şekilde ayarlayacağım. Kaçmıyorum ama gerçekten günün en verimli vaktini AYT fiziğe ayırmak istiyorum galiba. Bugün sanırım logaritmayı bitireceğim. Bu şekilde zaten konuyu biliyorum, mezun olduğum için çok kötü değilim. Eyüp Hoca'dan dinliyorum. Gerçekten de çok güzel anlatıyor. O yüzden de öyle yapacağım. Bakıyorum, bir düşüneyim. Evet, öyle yapacağım. Logaritmayı bugün bitireceğim. Bu bir saat içinde, 1,5 saat içinde. Gerekirse 2 saat vereceğim, bitireceğim. Zaten logaritma basit. Bu arada logaritmada fasikül çözüyorum. Biraz garip gelebilir ama. Evet, getirdim. Aslında niye garip gelir dedim biliyor musunuz? Çünkü biraz kolay bir konu ve insanlar biraz şey garipsiyor yani fasikül ama ben zaten konu dinliyorum, öyle hani şeyini yapmıyorum. Mesela bu örnekleri çözmüyorum. Biraz vakit kaybı gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi konuya hakimim aslında ama her AYT matematiğin her konusundan fasikül aldım. Daha verimli olabilmesi için ve hani geriye dönüp tekrarlarımı yapmak için. Mesela tekrar için olur da denemelerde bir sıkıntım olursa hani gelip buraları çözeceğim. Bence mantıklı. Şöyle işte bir testler falan çözdüm. Bayağı bir çözdüm aslında. Şunu bitireceğim zaten. Cidden çok soru barındırıyor ve gerçekten bu arada Acil'in kitabı güzel. Dizileri son olarak çalışacağım. İntegralden sonra çalışacağım. Bu ayın son konusu logaritma. Şubat'ta sadece integral çalışacağım. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Neyse, birazcık ileriden bahsetmeyeyim çünkü zar zor toparlanıyorum. Bu arada hani illaki 10 saate falan da tamamlamayacağım. Gerçekten verimli olduğu kadarını yapacağım. Hiç kendimi kasmadan, moralimi bozmadan ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Zaten her türlü yetiştireceğiz yani inşallah.
Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin de çalışmalarınız çok iyi gidiyordur. Eğer ki sürem artarsa yarın gösteririm. Artmazsa da zaten böyle kalmış olur. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.